Merhaba arkadaşlar, videomuzda hoş bulduk sizleri. Yeni bir Yalı Çapkını videosuyla sizlerleyiz. Seyran ve Ferit'e özel kareleri sizler için videomuzda paylaşıyoruz. Seyfer çiftinden gelen bu güzel kareler umarım sizlerin de hoşuna gidecek. Her zaman sevilen oyuncular bu dizi sayesinde tanındılar ve sevildiler. Bu çift sayesinde de dizimiz ön sıralarda, reytinglerde birinci sıraya geçen diziler sırasında oldu. Reyting sonuçları gittikçe yükselen dizinin sevilen oyuncuların özel kareler de sizler için. İyi seyirler, hoşça kalın.